Yeni günden herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Rena ablanızın bugün ütü günü. Ütülerim toplanıp dedim ütünü yapayım bugün. İnanın kaç gündür ev topla, onu yap, bunu yap, tozları al. İş bitmiyor yani, bildiğiniz işler bitmiyor. Biz yaşadığımız süre, sürece tabii işler bitmez. Bugün de hava rüzgarlı. Gece yağmur yağıp. Rena ablanız camları sildi ya. Ben camları sildimse yağmur yağacak. Emin bana diyor ki yağmuru sen getiriyorsun. Diyorum niye? Deyir camları siliyorsun ya, onun için yağmur yağıyor. Gerçekten de bu sıcakta, bu yazda Rena dün e, cam silip gecede yağmur yağıp. Yok artık. Yapabileceği bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Kurban olum Allah'a. İstediği zaman yağar, istediği zaman yağmaz. Şükürler olsun. Dün inan evleri temizledim, topladım. Buralarda temizledim. Bugünleri buradan çiçekleri kaldırdım. Ya çiçekler bana geliyordu. Gerçekten onların hepsini yavaş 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 evden çıkaracağım. Çünkü yer yoktu. Burada koyuyorum. Burada da yani yeri ora değil. Bura değil. İnanın o kadar sinirlendim ki bugün anlatamam. Bu dolabı çektim bu tarafa. Sonra bunu biraz çektim. Çiçeği buraya koydum. Ya o kadar döndürdüm, döndürdüm. Ama ben onlara bir yer bulamadım. Onun için yeniden e, salona keçirttim. Salona koydum. Dedim ki sonra dedim yavaş yavaş bunlar soldukça atacağım. E, bir tane böyle çiçek tutmayacağım evde. Çünkü yer yoktu. Çok fazla da böyle kalabalığı da sevmiyorum. O orada olsun, bu burada olsun. Sevmiyorum gerçekten. Onun için artık çiçeklere elveda yapacağım. Takipçinin biri sorup Rena abla çiçekleri ne yaptın? Vallahi kızım çiçekleri salona keçirttim. Çiçekler salonda.
Dün saat kaç idi? İki idi, neydi ben yatanda? Evleri sil, temizle, süpür. Buraları da sildim, süpürdüm. Çekmedim onları tabi. Ama yoruldum. Sonra da duşa gir. Çamaşırları yıka. Bugünler dedim bari bunları ütüleyeyim, kaldırım. Çamaşır ortada oldu mu ev çok böyle kirli görsənir, pis görsənir. Onun için ben çamaşırı e, tutmak sevmiyorum. Yıkandı mı, kurudu mu ütüleyecek, ütüleyip kaldıracaksın. Şimdi arkadaşlar biz pikniğe gittik ya, piknikte ne gördük biliyor musunuz? Ben şok oldum. Gerçekten de şok oldum. İnsanlar neyin peşinde, neden böyle bir şeyler yapırlar, neden böyle şeylerle uğraşırlar anlayamıyorum. Yani korkuları da yok biliyor musunuz? Korku da yok insanlarda. İlahe'yle oturmuştuk. Dedim ki kızım gel dedim biraz o tarafa gidelim. Orada hem video çekelim hem de hem de oraları biraz gezip gelelim. Tamam dedi. Gittik. Demek biz e, oturduğumuz yerden biraz aşağıda. Size çekmişim zaten. Köprü var, köprü tarafta. Orada da bir iki e, masa var idi. Aşağı tarafta. Orada bir aile var idi. E, iki çocuk, bir anne baba. Çocuklar da neredeyse on altı on yedi falan yaşındaydı. Demek ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ayin değiller, manifest değiller, ne değiller. E, vallahi isimlerini de doğru bilmiyorum. E, kusura bakmayın. Şimdi adlarını siz daha belki duymuşsunuz, biliyorsunuz. A- ayin değiller ya. Ayin de, manifesti, e, ruhları çağırmaktı, ne bileyim bir şeyler yapmaktı. Onlardan yapıyorlar. Ben inanın şok oldum, şok. İlahi o kadar kötü oldu ki. Ya neyin peşindesiniz Allah aşkına? Demek e, dördü de böyle duruplar, bir şeyler yapıyorlar, gözlerini kapatıplar, bir şeyler yapıyorlar, neler çağırırlar, neler yapıyorlar. Ondan sonra onu yaptı yaptı, olacak, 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 olacak diye diye bir baktık ki o erkeğin, onun da hani neredeyse on sekiz on yedi falan yaşı vardı. Burnundan kan açıldı. Ee, İlahi dedi ki yardıma ihtiyacınız var mı? Yok yok, her şey iyi oldu oldu. Böyle şey yaptılar. Diyorum Allah Allah diyorum. Bunlar neyin peşinde ya? Bunlar şimdi vallahi inanın ki gerçekten böyle o gece geldim eve, ben sabaha kadar ezana kadar uyuyamadım biliyor musunuz? Ya kafama taktım. İnsanlar neyin peşinde? Sizi yaratan Allah'a Dua etmiyorsunuz, şükür etmiyorsunuz. Kalkıp nelerle uğraşıyorsunuz? Ben inanın çok kötü oldum, çok şey oldum. Yani zoruma gitti ya. Sen bir anne baba olarak ben e, evlatlarım otuz yaşında, biri otuz üç yaşında. Hele de onlara oğlum bunu böyle yapma, kızım bunu böyle yapma. Bu böyle şey, bu böyle olmalıdı, o öyle olmalıdı. Yani doğru düzgün biz anneler evlatlarımıza doğru düzgün yol gösteriyoruz. Ruh çağırmak ne, ne bileyim e, onu yapmak ne, bunu yapmak ne, neyim, ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz, ne etmeye çalışıyorsunuz? Burnundan kan geldi, oldu, alındı. Ah yaptık, başardık, başardık, büyük şey başarmışlar gibi. Ya Allah seni yaratıp, Allah seni bir uygun görseydi o şeyleri senin beynine salardı, senin hayatına salardı. Sen o şeyleri normalde her gün yaşardın, her gün çağırırdın, her gün yanında e, cici batçı bitçi oynardın. Yani onlarla bir temasta olurdun. Demek ki bu uygun değil ki kurban olduğum Allah bizi insan olarak böyle yaratıp onlar da ruhlar aleminde Allah kurban olduğum bildiği gibi yaratıp. Yani sen kalkıp da Allah'ın sana uygun görmediği şeyi, yani yine diyorum uygun olsaydı zaten bunu bize Allah böyle şey yapardık, yanımızda ruhlarla da konuşurduk veya onlarla e, ne bileyim bir iş yapardık, iş görerdik veya onları çalıştırırdık, ne bileyim ya, bir anlamıyorum yani. Bunu sana uygun olmayan şeyi Allah sana uygun görmüyorsa sen niye onlarla uğraşıyorsun? Birinde kurban olduğum Allah tak diye kafasından vuracak, gözleri şaşı olacak. Ondan sonra Allah Allah deyip gezecekler. O zaman diyeceğim ki, ha ne oldu? Şey çağırırdın, ruhları çağırırdın. İyi bir şey mi? Ne biliyorsun ya onları e, yapınca ne olacak, ne olmayacak? Gerçekten ya ne bileyim anlayamıyorum ya bunları. Manifest yapırlar, ne bileyim ruh çağırırlar. Canım ben kendim de korktum. Yani orada gezmek istiyordum. Misal oturmak istiyordum. Onlar o şekilde görünce misal dedim kızım ki gidelim, korktum yani. Ya bunların hiç mi korkusu yok? Evlada doğru düzgün yol göster. De ki evladım, belki evladın ne, neredense duyup bunu, de ki onu öyle yapmak olmaz. Bunu yapılanlar yanlıştı. Ne kadar ölenler oldu, ne kadar intihar edenler oldu öyle şeylerin yüzünden. Bunlar rahatlanmıyorlar yani bir ders almıyorlar aksine.
Əksinə. Oğlum aradı, oğlumla konuştum. Sonra misafirim geldi, ona başım karıştı. Ee, şimdi akşam tarafıdır, şimdi başladım devamını getirmeye. Demin nerede kalmıştık? Demin anlatıyordum. Diyorum ki insan misal iki tane evladının olmasına Allah'a şükür eləyər. Allah'ım sana şükürler olsun. İki dənə mənə gül kimi tərtəmiz, əli ayağı düzgün, sağlıqlı evlat vermisən, şükürlər olsun. Verdiyi nemətə şükürlər olsun. Əlinin ayağının sağlam olmasına şükürlər edə, e, edərsən. Ondan sonra verdiyi rızka şükür et. Gedib o piknik alanında rahat orada bir semaver kaynatıp, iki misal tavuk kızartıp, şişe çekip pişirip, yani yemeğine şükür edersen. Bir de ne çıxıb? Bunu da yapanlar kimlerdi? Vallahi in, bu YouTube, YouTube'da çıxdı o ne bileyim manifesti, ne bileyim ayindir, ma nədir? Onu çağırmaq, bunu çağırmaq, ne bileyim e, o biri şey Mars'a gitmek, ne bileyim e, nereye gitmek biliyorsunuz siz, siz de duymuşsunuz. Ora gitmek, bura gitmek. Bunlar başımıza bəla oldu. Vallahi ben e, şimdi kendimden korkmasam belə biz de evlat yetiştiririk. Bizde misal torunumuz var. Bunlar tek kendilerine zarar vermir ki. Çevreye de sıçrıyorlar. Çevreye de zarar veriyor. Yani yarın ister istemez o e, misal o çocuklar bir başka bayan arkadaşına anlatacak. O birisi e, erkek arkadaşına anlatacak. Bayan o yaşta boynu devrilesi bayan diyeyim böyle. O boynu devrilesi bir arkadaşını konuşarak yoldan çıkartacak. Hani yoldan çıxmayacaq diye bir şey yok. Anlatacak, böyle yaptım, şöyle yaptım, bunu yaptım, onu yaptım. Onları yani çevrelerimize de zarar verirler. Vermiyorlar mı? Verirler. Ben onlardan korkuyorum. İki tane misal burada torun var. Bunlar ki etrafa yaya yaya, saça saça gidiyorlar. Ona sinirim bozulur benim. Rabbim sanki kurban olduğum Allah'ım bilmiyor. Bunlara bunu vermek lazımdı, vermek lazım değil. Bir de çarp, vur, o çağırdığı şeyler bunları çarpacak, akılları başlarına gelecek. İnsan hər günə şükür eləyər. Hər yaşadığı, nəfəs aldığına şükür elə ya. Nəfəs alıyorsun ya, ona şükür elə.
Şükretmesini bilmiyor. Oturup orada böyle böyle gözlerini de kapatıp böyle şey yapa yapa birbirine ellerini de tutuplar böyle sıkı sıkı. Çağırırlar mı, ne yapıyorlar mı? Sonra da burnundan kan geldi. Başardık, başardık. Sanki böyle şey başarıp. Sanki oğlu gitti, üniversiteye girdi, onu başardı, onu şey yapıyor. Kusura bakmayın ya, böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyorum ama gerçekten de saçmalığın üst safhası bu. Bu kadar da olmaz ki. İyi bir şey yapmış gibi şey yapırlar. Mutlu olurlar. Başardık, başardık. Ha başardım. Gel çağırdıkların şey olacak. Sana iyi gelecek. Gör.
Manifest neymiş böyle?
Hayatım tutuplar bak birbirlerinin ellerinden böyle.
Hı hı.
Çağırırlar. Sonra oğlunun burnundan kan geliyor, tamam mı? Aa başardık, başardık. Ba vallahi iki tane evlat büyütüyorsun ya.
Vallahi.
iki tane evlat büyütüyorsun sağlıklı. Bak şimdi misafirimiz gelip çocuğu hastadır.
Çay koyayım mı?
Allah acil şifasını versin. Onunla uğraşıyor, tamam mı? İnsanlar ama sağlıklı vücutlarının kıymetini bilmirlər. Sağlıklarının kıymetlerini bilmirlər. Şükür etmirlər ki, çok şükür Allah'ım ne güzel bizi sağlıklı yaratmışsın. Çok şükür derdimiz yok, sıkıntımız yok. Şükürler olsun. O hasta, çocukları hasta olanlar ne yapsın? Ne kadar insan o şeylerden öldü. Kolay bir şey değil ki ya. Sen bir on, on sekiz mi mi duyduğumu söylüyorum işte. Rena ablanız duyduğumu söylüyor. Bu biraz şey sakinleşim ya, yavaş yavaş konuşun. Sinirleniyorum böyle şey anlatıyorum. E deyirlər on sekiz min aləm var. Uygun görseydi kurban olduğum Allah o on sekiz min alemi biz görərdik. Sadece duyuruz. Ne deyirik? Deyirik ki kurban Allah'a. Allah e, bilir ne yaptığını. Bizi de böyle yaratıp şükürler olsun. Bitti.
Yavrum çay koyayım mı?
Olur hayatım. Yoksa ki sen kalk evladlarını, iki tane evladın ya gül kimi sağlıklı evlatdır. Babası da yine sinirlendim. Yine Rena ablamız sinirlendi. Yine geldiler. Babası böyle zayıf şey. Kimseye bak, kimsenin e, yani vücuduyla, fiziğiyle, kimsenin fiziğiyle dalga asla asla geçmem. Sadece onlar beni çok gıcıklandırdılar. Küçücük zayıf bir şey oturup şey manifest yapır. Aylin yapıyor, ruh çağırıyor, ne bileyim kimleri çağırıyor. Git işinle gücünle uğraş. Çevreye de zarar verme.
Ben korktum şahsen. Ee, sen, siz misal biri yanınızda öyle şeylerle uğraşsa e, korkmaz mısınız? Herkes korkar. Gece saat kaç idi? Ezan okundu, ben sonra uyudum. Kafamda o Emin vurup çatıyordum. Vallahi niye?
E, etkilemiş seni demek.
Ha?
Miloş'u etkilememiş. Miloş görmedi mi?
İloş görmez mi?
Ee, Miloş daha çok etkilenir.
Gördü tabii. Hə, et, e, qorxdum deyir zaten.
He.
Ha, qorxdum deyir. Ya sənin şey ruhlarla nə işin var? Ya başqa şeylə nə işin var? E, bir də ruhlar <laughs> ruhlar ora gəlirsə tek sana zarar vermez ki yani. E, ruh insana zarar vermez de ama ama yapılan şey doğru değil.
Vermez. Vallahi.
Bir de ne biliyorsun neye çağırdılar?
Kaç yaşında bunlar yapanlar?
on yedi on sekiz yaşında çocukları var idi yanlarında.
Ha.
Adam da zaten orada ben görmedim ha bir yerde yani yemek yapsınlar ne yapsınlar.
Ha, ha, ha.
Arabalarını durdurup şey yapırlar orada. Demir manifest yapırlar. Birbirine ellerini sıkırlar böyle şey çağırırlar.
O şeyden yoldan aşağı inince şöyle tepede iki kişi oturuyordu minibüste. İki, bir kadın bir erkek vardı orada. Başka kimse yok.
Arkada da çocukları varmış da.
Ha, onlar mıydı ki?
Ha. Yemek falan hiçbir şey yemediler, içmediler, hiçbir şey yapmadılar. Sadece o ormana girip orada bir şeyler, orada ağaçların arasında bir şeyler yaptılar, ettiler, sonra gittiler.
Ha.
Şeylerin arkadaşlarını çağırdılar. Şeylerin, can arkadaşlarını.
Ha.
Ondan sonra şey yapıp gittiler. Ben ne diyorum biliyor musun? Hani diyorum bizim e, çevreye de bu zararlı. Emin çevreni etkiliyor. Misal gelir bir bayan arkadaşının yanında söyleyecek. O bir adam e, erkek arkadaşının yanında söyleyecek. Ona buna yani çalışırlar ki bu çevrelerini büyütsünler. Ne o kız kızın biri yazık ormanda o şeyi yapan da öldü.
Ha, ha, ha.
Orada öldü.
E, e,
İsmini söyleme de. Biri orada öldü. Ee, onun gibi kaç kişi ormanda öldü. Bunu bir de hayattan bıxırlar biliyor musun? Hayatla e, temaslarını kesiyorlar öyle insanlar. Sadece kendilerine kapanıyorlar. Biri böyle konuşuyordu zaten. Ya ben yaşamaktan tat almıyorum. Yani ben e, yemekten tat almıyorum. İnsanlardan haz almıyorum. Hiçbir şeyden haz alamıyorum. Onlar evet onlar e, sonra hasta edirler kendi kendilerine.
onlar, onlar hasta insanlar.
Bir de kendilerini de değil, çocuklarını da mahvedipler ya.
O yaşlı çocuğu, o erkeğin burnundan kan geldi. O başardık, başar, neye başardın? Boynu devriləsi. Deyirəm o başardığı, o çağırdığı şeyler var ya, gelip ensesinin arkasından şap diye bir tane böyle çeker. Ondan sonra kafa gitsin bunda. Anladın mı? Kafa gitsin, ondan sonra böyle kalsın. Allah, Allah, Allah. Ondan sonra Allah olduğunu bilsin. Allah olduğunu bilse onu yapar mı? Yapmaz. Sinirlendim yine. Reyna ablanız, Reyna ablanız sinirlendi. Biz insanların bir çətinliyi olanda ne yapıyoruz? Vallahi ben gece gündüz yemin olsun Allah'a, Allah yukarıda şahidim. Ben Allah'a dua ederim. Allah'tan ne isterim? Allah'tan isterim. Allah'a yalvarırım. Bizi yaradan kurban oldum Allah değil mi? Biz ne istiyoruzsa hepimiz Allah'tan istememiz lazım. Bizi yaradan Allah deyir ki, benden isteyin. Bana deyin deyir. Yani benden isteyin deyir. Yoksa bunlar Allah'ın da zoruna gedir da, gedir ha valla. Yani Allah varken biz kalkıp saçma saçma şeyler yapıyoruz. Elimizi tutu, tutup şey yapıyoruz. Cinler, cinler acaba bunlara ekmek mi verecek? Cinler bunlara ne bileyim, ruhlar bunlara bir şey mi verecek? Sağlık mı verecek? Sağlığımız, sağlığımızı elimizden alacak. Ama konuşacak çok şey var da konuşmuyorum artık. Bir e, halıya ihtiyacım var. Yarın bir gidin bakayım. Yarın aslında şeye gitmem lazım, vergi dairesine. Kazandığımız e, bir para yok da yarın bir gün vergi şeyi vermedikte ceza gelir. Az bir şey küçücük para alıyoruz. Onda şeyini bu sefer vergi de on katı gelir. Aslında abone olmayan olma, olmadan izleyenler çok. Abone değiller ama izleyen çok. Abone olmuyorlar. O da hepsi neden? Vallahi ben kıskançlık deyirəm. Başka bir şey demirəm. Ama misal e, kıskanç olmayanlar, kalbi güzel olanlar bir güzel mesaj yazırlar. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Bakıyorum durmadan mesaj yazırlar. Bir şeyler yazıyorlar. Bir e, takipçi, bir takipçi on kere mesaj yazıyor. Onlar kalbi temiz olanlar öyle yapıyor. O birisiler de e, gizli saklı izleyirler ama bir ne beğeni tuşunu tıklıyorlar. Hainliklerinden, kıskançlıklarından.
Ne de bir yorum yapıyorlar. Yorum yapan da başka hesaplar açırlar. Saçma saçma. Kıskanç olanlar. Öyle arkadaşlar. Ya. Beyaz da iyi de beyaz da krem rengi de. Bir de tilir tilirdi. Bir güzel kumaşı var, ketan. Rahat da. İnan hiç sıcak tutmuyor. Sadece bu şu beli var ya, benim şu kadar belim mi var Allah aşkına? <laughs> Rena ablanızın şu kadar beli mi var? Sıkıyor belimi. Bunu yapıyorsun tamam. Large, large'dı değil mi? Bakın. Medium'muş ha, medium. Bol olduğu için. Medium da olsa bu şu kadar bel mi olur? Şu kadar. Bu, bu, bu ne bel? Şu kadar bel mi olur? Benim şu kadar belim mi var? İki bunu kadar sıkıyor belime. Biraz bunu ne olurdu? Ölür müydünüz? Bir kumaşa kıymırlar ya. Kumaştan kesiyorlar. Bak elbise o el, şey elbise almışım ya. E, lacivert. O da bu burası X large'ın burası böyle dar olur mu insana Allah aşkına? Bunu niye dar yapıyorsun? Biraz bu kumaşa kıy, normal vücudumuzda olan şey bedenimizi dikin verin. Güzel elbiseler ama biraz dar. Şimdi onun için Rena ablanız zayıflasın mı? Ne yapsın? E, zayıflamak gibi bir niyetim de yok. Öyle de şeyim fazla kilom yok ki zayıflayayım. Kilomu da dert etmiyorum kendime. Ne, neyim var çok şükür. Allah her halimize şükürler olsun. Ben sadece gelme deyirəm ama kendim de öyleyim. Deyirəm Meleke kızım bu kadar çamaşır çıkarma. Çok çamaşır çıkarıyorsun. Ay, kendim de öyleyim biliyor musunuz? <laughs> Gelme diyorum, kendim de öyleyim. Aha. Giyiniyorum. Aha ne kadar bak bütün şeyleri, ev elbiselerimin hepsini çıkartmıştım. Yıkamışım. Yıka. Sonra da ütüle. Yıkamak neyse de atırsan makine yıkanır. Ne bir de bu sıcakta şimdi ütülemek var. Yıkamak da bir problem. Ya ütülemek. Ütülemek de bir sıkıntı. Problem. Size dedim ya bak şeyi göstereceğim şimdi size. Bunu bitireyim. Bunun çok üstüne düşmüyorum. Evde giyiniyorum. Ama evde giyinsem de yine de ütülemem lazım. Kırış kırış giyinecek halim yok.
Yazın, yazın olunca insan terliyor. Yani insanız, etteniz yani. Normal değil mi terlememiz? Sıcak oluyor, terliyoruz. Şimdi misal ben e, tuz, limon böyle karıştırıyorum güzelce. Kol altını silende terlemiyorsun. Yani iyi de. Onu yapıyorum. O da güzel geliyor. Ama yine de ister istemez insan terleyir. Yazın da yazın daha çok çıkıyor. Ha ben de tez tez değişiyorum. Emin abinizle bir sürü çamaşır çıkardır. <laughs> Onu da ben söylüyorum. Deyirəm ki aynı şeye elbiseni giyinme. Ama Emin e, çok şey başı terliyor. Misal yastık üzerini tez tez değişiyor. Bir bakıyorum ki elinde yastık yüzü. Ne yaptım ben yeni değişmişim. Yok yok terlemişim hayatım. Yastık yüzü sık sık değişiyor. Yani ben misal değişirim tez tez ama bir bakırım yine Emin'in elinde yastık yüzü. Terlemişim diyor. Ama bugünleri hava sərindir, soyuqdur yəni. Sərin demeyeyim, soyuqdur. Ama yarın yine sıcaklaşır. Yine değişir hava. Zaten yazın bitti. Ama bu sene güzel oldu. Dün size gösterdim ya, çiçekler buradaydı, canımı sıktı. Bakın şimdi çiçekleri nereye götürmüşüm. Çiçekleri vallahi kaldırdım oradan. Aha bakın çiçeği buraya koydum. Dedim orada kalsın. Çünkü yer yoktu. Başka yere koyamıyorum.
Ütünü bitirdin mi bir tane?
Bitirdim. Böyle. Orada kalsın aman. O bir odada şey e, yer yoktu. Bir de bura şey istiyorum. Bakın. Bura halı alacağım. Aha. Şu küçük halı. Kenarları rahat silebileyim. Küçücük halı alacağım şura. Ben işimi bitirdim. Biraz da bugün sizinle ütü yaparken konuştum. Böyle yoruldum, yorgunum. Biraz dinleneyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Lütfen beğeni tuşuna bir de hübbü nedir onu tıklamayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi geceler.